Böyle biz derhal suyun gelmesini istiyoruz.
Zorla getirdim, insanlar yalvarıyorum, getirtiyorum. 80 yaşındayım ben ya. Olmaz böyle ya.
Bakın çocuklar yok. Bizim suyu kim getirecek?
Köyde yangın olsa, yangın olsa, şu olsa, bu olsa. Su nerede?
Milas'a bağlı Kırcağız Mahallesi'nde Yeniköy mevkiindeyiz değerli izleyenler. Yeniköy mevki sakinleri içme suyu olmadığı için isyanda.
Ben buraya geleli 25 senedir bu suyumuz devamlı akıyordu. Şu anda 1,5 aydan beri suyumuz gelmiyor. Bunu çözüm istiyoruz. Biz bunun için toplandık. Yaşlımız var, gencimiz var. Herkes getiremiyor. 1 kilometrede ileride suyu herkes getiremiyor.
Bu çocuğum yıllardır beri geri bu su. Neden gelmesin? Sebep neden gelmesin şimdi? Sebep ne? Bunu sormak lazım. Kimi soracağız?
Eskiden çocuğum bu çeşme ta caminin yanındadı.
Evet.
Ne oldu? Bu miktar geçti, bu yaldı evler verdi. Bu yaldı oraya getirdi. Al gel hor Nasıra'dan gibi biri yamadı. O da gelemez, bu da gelemez. Normal bu köy durup da.
Susuz kaldık zaten.
Susuz zaten.
Susuz.
Yok ki
Öten beri içme suyumuz yok. Yok. Biz üvey insanız burada. İçme suyumuz yok. Susuz kaldık. 1,5-2 ay demek ne demek ya, bu sıcaklara nereye gider bu millet?
1,5 aydan beri.
1,5 aydan beri susuzsunuz.
Susuzuz. Gidiyor ki kadınlar olsun, biz olsun, köy başka çeşmeden alıp geliyoruz. Aynı köyün çeşmesinden ama bizim çeşmeden değil, Kırcağız çeşmesinden.
Olmaz böyle ya. Olmaz, yürüyemiyorum ben çocuğum Allah aşkına. Ne olursun bu çeşmeye gelsin suyumuz da. Biz açıp buradan götürelim şişilene, yavaş yavaş götürelim evimiz ya. Bu köye hiç ilgilenmiyorlar zaten.
Suyumuzu istiyoruz canım. Evet. Bak işte halimize. Ayak topal, bel çözü batak.
Bu kadına gidebilir mi? Bu kadına gidebilir mi? Gidemez. Biz gidiyoruz. Ben gidiyorum. Arabamla alıp geliyorum ama bu kadına gidemiyor. Bak hepsinin elinde baston var bak. Bu yazık değil mi bu millet ya?
Su getiremediğiniz zaman nasıl yapıyorsunuz?
Yalvarıyoruz, insanlar getiriyoruz. İşte Allah razı olsun insancıklar. Getir veriyorlar bazen. Gel zorla getiriyoruz işte çocuğum. Ne yapalım zorla.
Köyde yangın olsa, yangın olsa, şu olsa, bu olsa. Su nerede? Yok. Zaten her yer kupkuru, bak. Balkan. Yameşler bak, şuna bak. Olmaz böyle şey ya.
Teyzelerimizi ve amcamızı dinlediniz. Hepsinin derdi içme suyu tabii ki haliyle bu sıcaklarda 1,5 ay olduğunu söylediler. Ve özellikle Kırcağız Mahallesi'ndeki su kaynağına gidip almakta zorlandıklarını belirttiler. O nedenle hemen ileride olan su kaynağının, çeşmenin bir an önce içme suyuna kavuşmasını istiyorlar.
Evet, suyumuzu istiyoruz. Suyumuzu istiyoruz. Evet, suyumuzu istiyoruz.